Hadi ıslat. Gel gel gel. Gel be. Şurada bir şey var. Gel. Şurada bir şey var. Gel. Bakmayacağım gel. Vay! Gel şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Gel. Gel.
Bir sefer fazla kaçtı.
Gel şurada bir şey var. Ben de, ben de, ben de. Ben de. Ben de.
Ama biraz da sen öyle dedin.
Aynen, biraz da Zeren ıslasın, geç. Hadi.
Kapat. Kapat.
Kapalı zaten, bırak. Biraz da Zeren yapsın hadi.
Kapat.
Hadi. Gel biraz da sen yap.
Kapat.
Al.
Kapat. Aç. Hadi aç. Aç.
Açacağım da Zeynep çok uzağa gitti.
Aç.
Hadi. Öyle.
Abla gel. Yapmıyor. Abla gel hadi. Bir şey <laughs> Yo, bir şey olmadı. Ben ıslanmadım. Hadi abla gel.
Evet, hadi.
Aç. Aç. Hadi.
Hala ucundan tut, ucundan tut, hala suyu fışkırt.
Kızım. Bak şurayı, elini şuraya koyacaksın.
Bu ya.
Buraya buraya. Elini suyun önüne koyacağım böyle.
Tamam.
Tamam böyle. Koy bakayım. Gel bu yanında gel hortumun.
Tam kapatma ağzını.
Hadi ya.
Hortumun yanına gel.
Var,
<laughs> Hadi bende sıra.
Hadi.
Gel gel.
Sen de bak babanı yap.
Siyah seni ıslatacağız. Hadi siyah seni
Tamam bırak bırak bırak. Hadi ben ıslatayım.
Hadi ben seni ıslatacağım. Hadi seni ben seni
Ya şimdi kurur bak şimdi kurur.
Hadi seni ıslatacağım. Ya seni ıslatacağım. Aç da seni ıslatayım.
Sen de ona yap, sen de ona yap, sen de ona yap. Bak hortumu al, sen de ona yap. Hadi. Heh. Hortumu al.
Ver. Ver.
Hadi ver ver ver. Ona ver, bir de o yapsın.
Al al al.
Hadi.
Yer.
<laughs> Korkma, salla, korkma.
Şimdi o yaptı ya, o da yapıyor.
Gel.
Zeren. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. İyi, o gidiyormuş. Araba gelirse karışmayız biz. Gel Zeynep. Üstünüzü değişelim mi?
Hı hı.
Biraz kurutalım üstünüzü. Tamam. Sonra bir daha oynamak istiyor musunuz?
Evet. Evet.
Ama siz çok ağlıyorsunuz ya.
Ya.
Ha? Sen?
Ben de.
Sen de çok ağlıyorsun değil mi?
Ağlama yok.
Ağlama yok değil mi? Zeren, sen ağlayacak mısın?
Ağlama yok.
Oyun oynarken ağlama olmaz değil mi?
Hı hı.
Evet. Çünkü oyun oynuyoruz.
Aa, gelin bakın. Bir tane kuş gelmiş. Uy. Uçtu.
Hı hı.
Ağaca gittiler.
Evet. Oynayacak mısınız?
Hı hı.
Kurudu mu biraz üstünüz?
Evet, benim biraz üstüm kurudu bak. Benim de.
Ha, az kalmış.
Benim de.
Sen de az kalmış. Azıcık daha şey yapalım. Sonra bir daha ıslayalım ama az az ıslayalım değil mi?
Hı hı.
Çok mu ıslandınız?
Evet.
Zeren.
Koşurtkan.
Gel. Gel gel. Daha kurumadın, gel. Gel. Değil mi?
Biraz kurusun ondan sonra.
Öyle 2 dakikada hemen ıslat yok. Sonra zaten birazdan üstünüzü de değiştiririm. Olur biter. Tamam.
Ben elbisemi giyeceğim. Ben de elbisemi giyeceğim.
Tamam.
Kısa kollu elbisem var benim.
Sanki orada bir tane elbise vardı.
O benim ama. Evet, benim de. Baba, o benim değil mi?
Bilmiyorum ki, ben görmedim. Bakmadım ben ya.
Baba, hani bir kere... Gel gel.
Yo yo, gel yok. Ucuna parmağını koy.
Islanmadım. Islanmadım. Kaçmak yok.
Niye kaçmasın? Kaçabilir.
Hadi. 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 Ege niye yok?
Ama bak demin sen ağlıydın. O sağ tuttuğu zaman sen ağlıydın.
Öyle.
Masanın altına bak Mesut.
Sıra Zeren'de.
Ya bende. Ya bende. Ya bende. Bir kere.
Sıra Zeren'de.
Ya bir kere.
Bitti. Süre doldu süre. Ben burada süre tutuyorum. Evet.
Hadi. Hadi.
Hazır mısın Zeren?
Aç.
Koy parmağını önüne.
Koydum. Gel bakalım.
Koy parmağını. Koy parmağını koy.
Gel.
Koy koy.
Gel.
Heh.
Ya gel yok. Ama açabilirim.
Çok ama çok uzakta duruyorsun.
<laughs> Aa, ıslanamıyorum ki. <laughs> Bir de ağaçlar şimdi.
Hadi tut tut ona tut ona.
Ne?
Ona tutsana. Kızım ona tutsana.
Abla gel sana şapşiş yapacağım.
Çok uzağa gidiyorsun sen.
Gel de sana şapşiş yapacağım. Hadi. <laughs> Sana şapşiş yapacağım.
Buna su ilave edecek misin? Beni korkuttun be. Beni korkuttun gücüm.
Hadi gel de sana şapşiş.
Ona doğru tut, ona doğru. Ona doğru tutsana Zeren.
Hadi abla, hadi gel de.
Çok uzağa gidiyorsun ama Zeynep.
Ya ama gel git yok. Zeynep.
Tamam gel git yok da biraz yakınlaş.
Zeynep. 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 Hadi aç. Al baba. Hadi aç. Aç. Al baba. Hadi aç.
Olamaz.
Al baba. Al baba. Al baba. Al baba.
<laughs> Oo.
Al baba. Al baba. Yapma.
Tamam yapmayın öyle. Kapattım ben kapattım.
Paramı ıslattı.
Kapattım. Tamam olur öyle şeyler. Yapma yapma. Yapma yapma. Evet.
Terliklerimi yıkadım. Al baba.
Ucuna şey koymanız lazım.
Ben de. Ben de, ben de, ben de, ben de. Oha.
Sen de.
Ha?
Duvarda ıslandı.
Yağmur yağdırayım biraz size.
Sıra bende.
Sıra ondan ver ver. Biraz da ıslasın. Biraz da ıslasın. Tamam, kapatalım hadi. Sonra biraz güneşlenelim.
Tamam. Al. Al baba. Al baba. Ya sıra bende.
Olamaz.
Al baba.
Hadi.
Çok ya. Ya Allah. Sıra bende. Ama baba.
Ha.
O çok yaptı. Hadi al baba. Al. Ya ben işte çocuğum.
Tamam, güzel güzel.
Ben de yapacağım.
Bitti.
Al baba.
Tamam, bir de ikiniz beraber tutun.
Tamam.
Beraber. Hadi beraber tutun. Seren sen sen.
Ben buradan tutmak istiyorum.
Tamam, o tutsun bir de.
Ya ama o tutmuştu.
Beraber parmağınızı aynı anda koyun. Hadi. Son, tamam mı?
Al baba. Al baba. Ya dur. Dur. Hadi. Aç. Aç. Ha. Aç. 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 Aç.
Bu ne ya?
Aç.
<laughs>
Yapma. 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 Allah. Allah.
Hadi gidelim, yeter, bırak, tamam.
Ne?
Bu kadar.
Al.